ApplyBAU ile dershanemde rehber hocaların tavsiyesiyle tanıştım.
ApplyBAU'nun afişiyle karşılaştım web sitesinde.
ApplyBAU ile Facebook'taki bir paylaşım sayesinde tanıştım.
ApplyBAU'yla gazetedeki ilan sayesinde tanıştım.
Kırmızı bir fonda ve üstünde beyaz harflerle ApplyBAU yazıyordu.
Çok ilgimi çekti. Sadece bir başlık çok detaylı olmadığı için internet sitesine girip araştırdım.
Web sitesine girip daha fazla bilgi aldığımda işte beklediğim fırsat bu dedim.
Kendimi, projelerimi, kariyer hedeflerimi anlatan kısa bir özgeçmiş yazdım.
İki tane paragraf yazılıyor zaten kendini anlatan.
Hemen başvurdum ve ardından beklemeye başladım.
Çok heyecanlıyım tabii. Neyse o gün sabah uyandım.
Beni aradılar üniversiteden, mülakata çağrıldınız diye.
İlk başta dedim acaba eyvah beğenilmedim mi yoksa tereddütte mi kaldılar yoksa gerçekten mi beğendiler, ne oldu?
Üniversite sınavından yaklaşık bir ay önce mülakata geldim. Mülakata da çok açıkçası korkarak, heyecanlı bir şekilde gelmiştim.
İzmir'den İstanbul'a geldim hemen.
Girdikten sonra o stresim hemen kayboldu. O kadar sıcakkanlı ve samimi bir şekilde karşılandım ki burada.
Yüz yüze de görüştük. Yüz yüze gelecek planlarımı anlattım, kendimi anlattım.
LYS matematik sınavına girdiğim gün eve döndüğümde bana Bahçeşehir Üniversitesi rektörlüğünden bir kabul mektubu gelmişti.
Kabul mektubu bana YGS ve LYS tam arasında geldi. Çok iyi geldi çünkü YGS'den yeni çıkmıştım, sıralamam belliydi, biraz stres vardı ki biraz değil, çok yoğun bir stres vardı.
Burs haberimi aldığımda yazılım eğitimindeydim ve bu haberi duyduktan sonra büyük bir sevince kapıldım. Çok sevinmiştim.
Açtım, baktım ve burs oranımı gördüm.
Ailem çok sevindi, gireceğim üniversite, bölüm hepsi biraz daha netleşti kafamda. Hatta direkt netleşti diyebilirim.
Ama gerçekten çok güzel bir andı. Hani tam olarak bu ÖSYM sınav sonuçlarının açıklandığı ana benzemiyor. Daha farklı bir deneyim.
Ve hani o umutların o kaybolduğu anda ApplyBAU benim için çok büyük bir ışığa dönüştü.
ApplyBAU bana hayatım boyunca yapmak istediğim işi ve hayallerimi gerçekleştirme fırsatı sundu.
Çok fazla rahatlattı. En azından bundan sonraki sınav için, fen sınavı için stres faktörü olmadan girmemi sağladı. Ve bunun benim başarımı arttırdığını da düşünüyorum.
Ve üstümden stres gittiği için daha da başarılı oldum LYS'de ve kafam rahat ve temiz bir şekilde girdim.
ApplyBAU'nun farkı şu. Sınavda, o stres dolu sınavda yuvarlak doldurma becerimize göre değil de projelerimize, fikirlerimize ve yeteneklerimize göre bize hayatın kapısını aralıyor. ApplyBAU'ya teşekkür ederim.